I see sky, I see sun, I see clouds. Evet, merhaba. Açık Üniversite'nin değerli katılımcıları. Datça'dan güzel güneşli bir sabah. Size ne anlatacağım bugün? Size kapılardan, pencerelerden, çocukluktan, eski, küçük, önemsiz gibi görünen ama hayatımıza anlam katan şeylerden söz edeceğim. Evet, ne diyorum? Çaldığınız kapılara dikkat edin. Açıldığında içeri girmeden önce size kapıyı kimin açtığına bakın diyorum. İnsanların yüzüne bakın. Bakmayı hatırlayın. Gözlerinin içine bakın. Görmeye vaktiniz olsun diyorum. Bir gün yeterince uzun. Bence yıllar kısa gelse bile insana bir gün yeterince uzun. Ve evet, biraz kapılardan söz etmek istiyorum size. Kimi kapılar var. Onların kıymetini bir daha hiç açılmadığında anlıyorsunuz. Kimse sizi öyle karşılamıyor bir daha. Karşılayamıyor, biliyorsunuz. Kimse size öyle bakmıyor, gözlerini verecekmiş gibi. Kimse çocukluğunuzun yalnızlığını öyle ısıtmıyor. Kar gibi, dağ gibi bir göğse boğmak hüzünleri. Güzel değil mi? Kimsenin o kadar acı yeşil gözleri olamaz diyorsun kendine. Kendi kendine. Ve öfkesini bile özlüyorsun. Özlemek sevdiğini, nefesinin can çekişmesi ama ölmüyorsun ve ölmeyeceğini biliyorsun. Şöyle diyorum, yaşlanmaya bıraktığınız sevgileriniz varsa, çınar ağacı gibi kökleri güçlü, gövdesi kalın, yaşlanmaya bıraktığınız sevgileriniz varsa, olgunlaşıyorsunuz demektir ve bu gençlikten bazen daha iyidir. Yani bence şimdi burası daha iyi. Her şeye tam değerini teslim etmeye daha yakın bir yer. Şimdi içtiğin çay daha lezzetli. Bir dostun gülümseyişi daha kıymetli. Bir merhaba, bir hoşça kal. Vedaların süresi daha kısa. Sayfalarca konuşmuyorsun artık. Öyle bir ihtiyacın yok.
Çoğu zaman anlam bir sözcükte gizli, bir bakışta, bazen bir sessizlikte. Hatta anlamsızlık bir hediye bazen. Niye diye sormuyorsun. Öyle kabul edip geçiyorsun üzerinden. Özlemek sevdiğini ansızın vuruyor insanı. Sevdiğini derken sevdiğim bir insandan söz ediyorum. Bu illaki sevgili olmak durumunda değil. Bir sabah aniden dilini bilmediğin bir şarkıyı dinlerken gözyaşlarına boğuluyorsun. Ve kimi özlüyorum diye şaşırıyorsun. Artık sen de bir kapısın. Kimine açılır, kimine açılmazsın. Evet, devam edelim. Datça'da rüzgarlı bir gün. O yüzden kağıtlarımın sesini de duyuyorsunuz. Kuşların sesi de giriyordur belki videoya. Ayaz var Datça'da. Birkaç gündür ayaz var. Yazlık bir kentte gerçek bir kış yaşıyorum. Kendim seçtim. İsteyerek seçtim. İsteyerek buradayım. Bunu deneyimliyorum. Evet, yazlık bir kentte kış yaşıyorum ve size videolar gönderiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyordum? Kapılardan söz ediyordum. Sevdiğiniz birini özlemekten. Şimdi biraz rüyalardan söz edeceğim size. Benim rüyalarımda buluştuğum, istemeden de buluştuğum, istemesem de buluştuğum öğretmenlerim var hala. Hepsi kadın, hepsi yaşlı bugün. Dünkü çocukların, gençlerin öğretmenleri onlar. Birilerinin zihninde, kalbinde hala öyleler. Bir yaşını bile doldurmamış hayallerin katilleri bazıları maalesef. Bir hapishane avlusundaki uçurtmayı vuran gardiyan gibi bazıları. Bize büyüklerine saygı duyacaksın diye öğretmişlerdi. Büyüklerimiz de onlar. Olduklarından daha uzun, daha büyük, daha önemli görünürlerdi gözümüze. Çocuklar, gençler kendi bedenlerini ölçü kabul ederler dünyaya bakarken. Hayallerini birim yaparlar gerçekliği kavrarken. Ben de öyle yapardım. Bir zamanlar ben de çocuktum.
Şöyle söylüyorum arkadaşım, çocukluk hiç bitmez. Çocuklar büyür, çocukluk yaşlanmaz. Hayatın bir yerinde bir dönem olduğu doğrudur çocukluğun. Açıp bakarsanız ansiklopediye falan çocukluk bir dönem diye geçer. Ama sonra başka bir yerinde hayatın daha fazlası oluverir. Seni sana anlatan bir dost oluverir izin verirsen. Ve bir rüya içinden konuşur seninle. Bu sabah rüyamda bir zamanlar kalbimi fena kırmış bir öğretmenime bitter çikolatalı dondurma uzattım. Hani şu sinemada satılanlardan. Aldı ve yüzüme tuhaf bir şekilde baktı. Neden dedi? Neden verdin bana bunu? Çünkü artık size öfke duymuyorum dedim. Bir de sevseydim o öğretmenimi kim bilir neler verirdim. Evet, şöyle diyorum. Çocuklar kapıları pencereleri resimlerden açarlar. Yani resimlerinden açarlar. Sakın onların pencerelerine kilit koymayın. Kapılarının başında gardiyanlık yapmayın. Yoksa kendi eviniz olduğunda ıssız kalırsınız. Bu bir gerçek. En fenası olgunlaşmadan yaşlanırsınız. Şimdi bu sabah Açık Üniversitede paylaştığım videolarıma şöyle bir göz gezdirdim. Neler yapmışım? Hangi konularda yayın yapmışım? Baktım ıssızlık kavramı oldukça sık geçiyor. Ve şunu da fark ettim. Issızlığı hep öteki için kötü bir şey olarak anlatmışım. Aslına bakarsanız ıssızlık en çok sahibi için kötüdür. En çok sahibine acı verir. Issız Adam filmini izleyenler bilir, hatırlar. Orada filmin bir yerinde Alper'e annesi sorar. Neyin var be oğlum? Alper yanıtlar. Zor be anne. Nesi zor oğlum? Zor be anne. Alper başka bir şey söyleyemez. Issızlık sanki sahibinin sırtıdır. Görülür, bir türlü anlaşılmaz. Kimi insanların yüzü konuşur, kimilerinin sırtı konuşur. Hep başka bir dilde konuşur ama. Tıpkı ayrılık gibi. Görürüz ama anlayamayız.
Evet, bu sabah işte ben de böyle başladı. Güneşli, farkındalıklı, bir rüyadan arta kalanlarla. Ve diyorum ki siz de bir bakın, içinize bakın. Bugün sizin kapılarınız nereye doğru açılıyor? Evet, hoşça kalın.